11'e 11 oyunda da zaman zaman biz üstünlük, zaman zaman Malatyaspor üstünlüğü vardı. Sonra penaltı ve kırmızı kartla beraber hem oyun hem de skor aldık. Sadece bir maç kazandık. Dolayısıyla yola devam.
Hocam hafta içinde verdiğiniz demeçte beklediğiniz Yeni Malatyaspor'u gördünüz mü yani?
Sorusu
0-0 iken penaltı pozisyonları
Ya çok çok coşkulu oynayan bir takım. Genç oyuncuları var.
söylemiştiniz.
Ya söyledim, genç oyuncuları var. Eyüp maçında duran toptan, Bodrum maçında duran toptan gol yediler. 4 tane duran toptan gol yediler. Akan oyunda daha iyi oynuyorlar. Duran toptan zaafları vardı. Dolayısıyla o genç oyuncular ligi kavradıkça ben daha iyi olacağını düşünüyorum. Tamam.
Gergin başladık biraz maça. Maçı istiyoruz aslında maçın başına baktığınızda ama biraz daha maçın başında önde basmayı planlamıştık. Yani önde kabul edecektik rakibi. Bir 6-7 dakika, 10 dakika biraz bocaladık. Ondan sonra biraz önde basmayla beraber pozisyonlarımız oldu. İşte Buğra'nın pozisyonu var, Ali Mali'nin şutu var, Cengizhan'ın yoklamaları var. O sıra yakalayabilirdik. İşte hafta içi biliyorsunuz Jospin, Filip'le Osman'ın durumu vardı. Onlarla beraber çalışmıştık hani yapabilir miyiz diye takımda. Jospin çok planda yoktu. Ama yine lisanslar çıkmayınca Jospin'e döndük. Jospin bizi yine yalnız bıraktı. Biraz da lades oldu. Hafta içi yan toplardan dolayı, yediğimiz gollerden dolayı çok hem savunma anlamında hem de hücum anlamında çok duran top, yan top çalıştık. 2 gün ona ayırdık. Bu sefer duran topu çözelim derken kontralarda o Buğra'nın pozisyonunda kötü yakalandık. Maçı biraz da öyle özetlemek lazım. 10 kişiye penaltı ve 10 kişi, penaltı ve 9 kişi. Ondan sonra çok maçın söylenecek bir şeyi yok yani. Ama 9 kişi bile olsa maçı yönetemeyen bir hakem triyosu. Zor yani, kolay değil.